Üç tanrı sofra kurdu Likya'da. İlki mevsimleri kovdu sofradan. İnsanoğlu sevindi, taş mezarları süsledi. Üç tanrı sofra kurdu Likya'da. İkincisi kadının gözlerini boyadı. Ve maviyi, sadece maviyi bıraktı Likyalı güzellerin gözlerine. Üç tanrı sofra kurdu Likya'da. Üçüncüsü cefayı kustu dünyanın ortasına. Erkekler savaşırken kuşandı. Kadınlar doğurduğunda erkekleri. Likya'da üç tanrı sofra kurdu ve meze yaptılar tüm şairleri. Şaraplarının mayası oldu şiirleri. Likya'da üç tanrı şairleri öldürdü ve andı insanoğlu dört mevsim şiirlerle kadim şairleri Likya'da.